Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Nilüfer. Bugün sizlerle bir benimle hazırlan çekiyorum. Bugün karne günü, cuma günü ve karne almaya gideceğiz. 4. ders dağıtılacakmış. O yüzden 4. derse göre gidiyorum. Sabahtan gitmiyorum. Kombinimi hazırladım. Çıkarken onları giyeceğim. Makyajımı yapacağım. Saçım çok düz. Ya benim saçım zaten sürekli böyle düzleştirmemiş hali böyle. O yüzden maşa yapacağım saçıma. Biraz böyle dalgalı olmasını istiyorum. Şimdi hemen makyaja geçiyoruz. Daha sonra saçlarımı halledeceğim. Buraya bir ışıklandırma ayarladım. Umarım çok şey değildir. Hemen çok az bir şekilde kapatıcı uyguluyorum. Şöyle şurada ve şurada çok ufak böyle şeylerim var. Leke mi denir, sivilce değil ama bende böyle sivilce yerine fısırtılar çıkıyor. O yüzden oralara böyle biraz sürüyorum. Onun dışında pek bir yerime sürmüyorum zaten. Bunları gördüğünüz gibi çok böyle minik minik. Şimdi aldığımı da sürdüm. Ya şu hayatta galiba en sevdiğim şey makyaj malzemeleri allık. Çok seviyorum cidden allık sürmeyi. Ben şöyle şöyle gözümün üzerlerine de hemen kapaklarına da biraz sürüyorum. Ya benim şu rimelleri taşıma şeyim. Bu arada ben hiç böyle kirpik kıvırcısı falan kullanmadım. Çünkü benim kirpiklerim zaten sürdüğünde göstereceğim. Havaya doğru böyle. Çok da korkarım ondan gözümü falan kaptırırım diye. Allah'ım. Yani o kadar kötü ki şu an <laughs> üstleri göstermeye utandım yani. Neyse onları temizleyeceğiz. Ne sürsem? Rimelim içeride. Geldim. Bir an böyle dudak kalemi unuttuğumu falan zannettim. Bir de son olarak hemen kaşlarımı şöyle kaş jeliyle sabitliyorum. Kombinimi hazırlamıştım. Hemen kombinimi giymeye gidiyorum. Şimdi çok hızlı bir şekilde kombinimi yaptım bu şekilde. Çok acele ederek hemen saçlarımı yapacağım. Daha sonrasında çıkacağım. Benim saçlarım asla şekil alan saçlardan değil. Yani şu an zaten çok hafif yapacağım maşada çünkü tutmayacağını biliyorum. Ondan sonra ben zaten gidene kadar direkt açılmış olacak. Hemen şöyle saçlarımı tarıyorum. Ya çünkü o kadar düz ki saçım. Hani olmuyor, anladınız mı? Direkt düze dönüyor. Bazen iyi bir şey çünkü genelde böyle dalgalı insanlar hep düz saçım olsun isterler. Ben de tam tersi dalgalı, azıcık uçları dalgalı olsun istiyorum. Ama dediğim gibi açılacağını biliyorum. O yüzden çok da uğraşmayacağım. Çünkü zamanım da zaten çok az. Şöyle maşı ısıttım. Durmuyor ki. Ay gidiyor. Bir saniye <laughs> durdu. Ortalamam 85,5 bu arada. Geçemiyordum. <clears throat> Bayağı geçemiyordum yani. Çok böyle hayatımda hiçbir öğretmenden not istemedim ben bugüne kadar. Çünkü istemem. Gerek yok. Yani o kadar verdiyse demek ki vardır bir bildiği derim hep.
O yüzden hiç not istemedim. Ama bu sefer anneme söz vermiştim. O yüzden dedim ki 84,5'ta kaldım çünkü. Çok kötü bir yerde kaldım. Sonra bir öğretmenimden rica ettim. Hemen yükseltti biraz. O yüzden takdir alıyorum çok şükür. Ben geçen sene belge alamadım. <laughs> Gerçekten belge alamadım geçen sene. Geçen sene ben öyle bir de 10. sınıftım. İşte 10. sınıf ikinci dönemi, birinci dönemi aldım. İkinci dönemi alamadım. O kadar kötüydü ki ama ikinci dönem benim için böyle iğrenç bir sene geçirdim o dönem yani. O çok güzel, kötü bir dönem geçirdim. Onun şeyle böyle gazıyla, üzüntüsüyle dedim ki bu sene bari alayım yani bir belge. Teşekkür de olsa bir belge alayım. Çünkü cidden herkese belge alırken size böyle normal karne vermeleri biraz kötü hissettiriyor. Ama alışıyoruz artık. <laughs> Şunu sıkacağım. Mavi, görüyor musunuz? Mavi su. Bu böyle bitkisel keratin etkisi veriyormuş, nemlendiriyormuş falan filan. Pek de açıkçası böyle şeylere inanmam ama yine de kullanıyorum ben. Saç şeyleri çok kullanıyorum. Yeter diye düşünüyorum şu an. Çok da böyle şey olmasına gerek yok. Ve işte bu kadar. Şunları da yapsam mı biraz, çok mu kötüdür şu uçlarını? Evet, sanırım bitti. Şimdi hemen saçıma şu spreyden sıkıyorum. Şöyle sizi biraz aşağı indireyim. Evet, tamam, bu o kadar güzel kokuyor ki şey böyle. Yani duş falan almadıysanız ve saçınız kötüyse mesela bunu sıkın çıkın evden. O kadar güzel kokuyor. Neyse ben geç kalıyorum. Hadi hadi gidiyorum hemen. Çıkışta arkadaşlarımla, karne aldıktan sonra arkadaşlarıma takılacağım için annemin <laughs> kartını çaldım. Bir kafede falan otururuz büyük ihtimal. Oraları da belki böyle kısa kısa çekerim ama saat 10 oldu. Buçukta okulda olmam gerekiyor. Ben daha minibüse gideceğim. Minibüse bineceğim oradan. Okula gideceğim falan. Bir de yürüyeceğim. Biraz uzun bir yolum var. <laughs> Zorlu okul yollarından geçiyorum. Hadi o zaman kapatıyorum şimdi. Öptüm, bay bay. Minibüs gelmiyor. Hava o kadar sıcak ki benim çok korkutuyor ya. Ocak ayındayız, ne yağmur var ne kar var. Hava dehşet sıcak. Güneşe bakın. Bakmayın. 10'da aşağı indim minibüse. Saat şu an 10.40, ben daha yeni indim. 11.30'da dağıtılacağı söyleniyor ama bence öyle dağıtılmayacak. Yani daha geç dağıtacaklar. Çünkü hep söylenenden daha geç dağıtılıyor karneler. Öyle değil mi ya? Yalan mı? İnanılmaz yoruldum. Ciddi anlamda sokakta hiç kimse yok. Bir tek ben varım. Kantine gidiyorum ben de hemen okula. Poz verme, video çekiyorum.
Arkadaşlar yıllar sonra.
Ay biz geçen sene belge alamadık. Ben elimde. Evet, takdir belgesi. Benim de takdir. Bir de bize kitap dağıttılar. Kitabı da tatilde okuyacakmışız. Evdeki kitabımızı falan okuyalım değil mi yani? Bir de dışarıdan vermişler kitabı da. Neyse öyle bir de kitap aldık. Özdemir Asaf şiirlerini aldım. Şimdi <laughs> okuldan çıktık.
Ya tutuyor ya kral.
Ne yapıyoruz? Yemek yemeye gidiyoruz. Elif merhaba sen de.
Burger King klasik.
Elif iki videomda da vardı bu arada. Sen diğerinde de vardın, evet.
Çünkü ben de
Klasik karne şeyi, burger yemek yemeye gidiyoruz.
Şimdi burger'a geldik. Esma çok sinirli çünkü çok beklettiler Esma'yı. <laughs> 10 saat vermediler, o yüzden çok sinirli. Bu öyle ben de yiyeceğim için çok mutluyum. Evet, ben de yiyeceğim için çok mutluyum. İrem de biraz kızdıklandı, o yüzden çok sinirli. <laughs> Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Ay ne kadar güneş geliyor. Biz yemek yedik çıktık. Şimdi öyle dolaşıyoruz.
Şöyle bir
İrem'le bunlardan alacağız. Hangisi? Şu mu?
bunu mu alsak ya?
Çok tatlı şeyler alıyorum şu an. Bakın.
O ne? Ha.
Lastik toka saç örüyorum ya. Bunlar hala seçiyorlar bir şeyler.
<laughs> Bence güzel.
Şimdi tek alacağım.
Evet, Ebrar geliyor. Ebrar'ı çekiyorum.
Bakın böyle bir şey aldım.
Ebrar el salla.
YouTube'a
El salla, YouTube'a el salla. <laughs>
bundan aldım.
Evet.
Alayım mı? Abi tezgah çekiyorum.
Abi seni de çekeyim mi?
Tezgah çek.
Niye abi? Ünlü olursun. Bu kadar yeter.
Göster.
Şimdi sıra bizde. Yanlışlıkla tripodu kırdım ya. Ay ikinci bacağı çıktı. Git. Derdin mi var, tasan mı var?
İnanılmaz rüzgar kesildi. Yağmur başlıyor ve çok rüzgar çıktı. İnanmıyorum. Tekrar selam. Birden böyle bir rüzgar çıktı. Ben hemen koştura koştura eve geldim. Başladığım yerde de videoyu bitirmek istedim. Bugünümü böyle yine küçük bir vlog yaptım size. Büyük ihtimal çok uzun olmaz. Şimdi hemen videoyu editleyeceğim zaten. Karnemi aldım. Arkadaşlarımla karne sonrası biraz annemin kredi kartını çaldıktan sonra karne sonrası biraz böyle kendimizce eğlendik kızlarla. Burada saçlarım bozulmadı, fark ettiniz mi? Yani çok değil. Şurası biraz gitmiş ama inanılmaz bozulmadı yani. Size şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi bakıyorum. Takdir aldım. Onur belgem de olması gerekiyordu. Fakat kıyafet kontrolünden bir tane eksim olduğu için onur belgem vermediler. İkinci döneme dediler. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.